Bir dermatolog olarak asla kullanmayacağım 5 takviye. Birincisi kolajen sakızları ve kolajen içecekleri. Kolajen takviyeleri 5 yıl önce bir anda parladı ve herkes kolajen kullanmaya başladı. Ancak sonradan yapılan çalışmalarda aslında ağızdan aldığımız kolajenin cilt sağlığı üzerinde çok anlamlı bir katkısının olmadığı belirlendi. Bilimsel olarak etkinliği kanıtlanmamış bir ürünü de sürekli kullanmak açıkçası bana mantıklı gelmiyor. Ben zaten bunun yerine kolajenimi artırmak için yılda bir kere biyostimülan yani mineral dolguları uyguluyorum. Enerji bazlı cihazları da düzenli aralıklarla yapıyorum. Yanı sıra mezoterapilerle cildimin kolajenini desteklemeye çalışıyorum. İkincisi biyotin takviyeleri. Sağlıklı bir insanda biyotin eksikliği çok nadir görülür. Eğer biyotin kan düzeyiniz normalse yüksek doz biyotin takviyelerinin saçınıza veya tırnağınıza herhangi bir anlamlı katkısı olmaz. Hatta biyotinin fazlası akne yapabilir, kardiyak ve tiroid fonksiyon testlerini de bozabilir. Üçüncüsü keratin takviyeleri. Keratin ağızdan alındığında parçalanır ve doğrudan saça geçmez. Diyetinizde yeterli protein tükettiğinizde zaten saçınızın keratin kalitesi ve miktarı da yeterince sağlıklı olacaktır. Dördüncüsü cilt detoks tozları. Karaciğerimiz zaten bizim detoks organımız. Cildi toksinlerden arındırdığı söylenen detoks tozlarının hiçbir bilimsel kaynağı yoktur. İçeriğindeki maddeler de çoğunlukla gereksiz veya etkisizdir. Beşincisi yüksek doz multivitaminler. Cilt sağlığı için yüksek doz multivitaminlere ihtiyacınız yok. Fazlası toksiteye sebep olabilir, uzun vadede de böbreklerinize hasar bırakabilir. Benim önceliğim her zaman sağlıklı beslenmek, spor yapmak ve yeterli uykudur.